Neden Kur'an şirk kavramı üzerinde böyle, emin olun, küfür kavramından daha çok yer tutacak şekilde şirk üzerinde duruyor? Niçin? Çünkü Kur'an'ın indirildiği dönem, yani Mekke toplumunun inanç noktasında en büyük sorunu şirkle alakalıydı. Şirk. Şöyle genel bir kanaat var ya da bilinmediği için öyle düşünülüyordur muhtemelen. Mekkeli müşrikler böyle dinsiz adamlarmış gibi sunulurlar, tanıtılırlar. Bakın bu korkunç bir yanlıştır. Bu asla ve kat'a doğru değildir. Mekkeli müşrikler Peygamberimiz peygamber olduğu o döneme kadar o yörenin en dindarlarıydılar. Müşrikler dindar adamlardı. Kendi kabulleri doğrultusunda kendi sistemlerini devam ettiriyorlardı. O sistemin içerisinde Tanrı tanımazlık söz konusu değildi. Zaten müşrik demek ortak koşan demek. Belli ki biri var, ona bir başkası ortak koşuluyor işte yani. Hepsi onların Allah'a inanıyorlardı. Büyük çoğunluğu. Hepsi demeyelim de yani. Müşriklerin hepsi inanıyordu da Mekkelilerin hepsi inanıyordu demeyelim. Çünkü Mekke'de de zamana tapanlar vardı. Dehr, dehre tapanlar. Onlar dehr, bizi ölürüz, diriliriz, bizi yok edecek olan zamandır diye böyle inanan bir grup vardı. Bunlar Tanrı tanımaz diye tarif edilebilirler. Ama Mekke toplumu genel yapısı itibariyle müşriklerden oluşuyordu ki müşrikler Allah'a üstün güç, en üstün güç olarak Allah'a inanıyorlardı. Bu kesin. Yani yakıştırma bir şey söylüyor değilim. Bakın size bununla alakalı birkaç ayet okuyayım. Mekkeli müşrikler Allah'a inanıyorlardı. Bu cümlenin altını doldurmak üzere ayet okuyorum. Ankebut suresi altmış birinci ayet. Ankebut altmış bir. Buyuruyor ki Yüce Allah, Estağfirullah. Ve le in seeltehum. Sen onlara sorsan, desen ki men halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri kim yarattı diye onlara sorsan, ve sakhkhara şemse vel kamera, güneşi ve ayı insanların hizmetine kim sundu diye sorsan, leyekulunne, tereddütsüz bir şekilde diyeceklerdir ki Allahu, Allah yarattı.
Cevap müşriklere ait. Bunu elbette Allah yarattı diyeceklerdir. Nerede geçiyor bu ayet? Ankebut suresi altmış birinci ayet. Bir tane daha okuyorum. Lokman suresi yirmi beşinci ayet. Buyuruyor ki Rabbimiz Lokman suresinde aynı. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard. Gökleri ve yeri kim yarattı diye onlara sorsan le yekulunne Allahu, Allah yarattı derler. Kesin olarak bu cevabı vereceklerdir diyor. Hani biraz daha detaylı soruları sorup cevabını aldığı ayet örnekleri de söyleyeyim size. Mesela Mü'minun suresi seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuzuncu ayetler. Peş peşe. Buyuruyor ki Rabbimiz, kul, sor bu adamlara. De ki, limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. Eğer biliyorsanız söyleyin bakalım, bu yeryüzü ve içinde bulunanlar kime aittir? Kimindir bütün bu varlıklar? Seyekulune, cevaben diyecekler ki lillahi, Allah'ındır. E kul de ki onlara, efela tezekkerun? Neden gerçeği hatırlayıp öğüt almıyorsunuz o zaman? Bir daha soruyor. Kul de ki onlara, men rabbus semavati seb'i? Bu yedi kat göğün Rabbi kim? Ve rabbul arşil azimi. Bu büyük arşın sahibi kim? Bütün bu varlıklar kime ait diye sor. Seyekulune lillahi. Allah'a aittir diyecekler. Kul efela tettekûn. Peki o zaman neden sorumluluğunuzu bilmiyorsunuz? Bir daha soruyor. Kul de ki men biyedihi melekûtü külli şeyin. Her bir şeyin hükümranlığı kimin elindedir? Ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi. Kendisi koruyup kollayan fakat korunup kollanmaya ihtiyacı olmayan kudret kim kime aittir? İn kuntum ta'lemun. Biliyorsanız söyleyin bakalım. Seyekulune. Cevaben diyecekler ki lillahi, Allah'a aittir. Kul de ki onlara fe enna tusharune. Ne oluyor büyüleniyorsunuz siz ya? Hem bu cevapları veriyorsunuz, hem neden tek Allah inancına razı değilsiniz? Ne, niye savruluyorsunuz yani?
Yani bu kadar ayet yeter aslında ama bir tane daha okuyayım. Yunus suresi otuz birinci ayet. Yunus otuz bir. Kul de ki men, bakın sadece yaratıcı, kainatın sahibi üzerinden sormuyor Allahu Teala soruları. Şimdi okuyacağım ayete bakın. Bakın daha neyi soruyor. Kul de ki onlara men yerzukukum mines semai vel ardı. Sizi gökten ve yerden kim rızıklandırıyor? Size rızık kim veriyor? Soruyu Allahu Teala sorduruyor Hazreti Peygamber'e. Sorunun muhatabı Mekkeli müşrikler. Sizi gökten ve yerden kim rızıklandırıyor? Emmen, ya kimdir? Yemlikü's sem'a vel ebsara. Kulaklara da gözlere de sahip olan, yani kulakların duymasını sağlayan, gözlerin görmesini sağlayan bu kudret kimin elindedir? Yani siz kimin sayesinde görüyor, kimin sayesinde duyuyorsunuz? Bunlara bu özellikleri veren kim? Ve men yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi. Ölüden diriyi, diriden ölüyü kim çıkartıyor? Ve men yudebbirul emre. Gökten yere bütün bu işleri kim idare ediyor diye sor. Feseyekulune, cevaben diyecekler ki Allahu, Allah yapıyor bunları. E fekul, o zaman bir daha de ki bunlara, efela tettekûne. Neden Allah'a karşı sorumluluğunuzu bilmiyorsunuz, duyarlı davranmıyorsunuz? Niye bu, bu işler? Fezalikumullahu rabbukumul hak. İşte hak olan, gerçek olan Allah'tır sizin Rabbiniz. Femâzâ ba'del hakkı illa'd-dalâlu. Hakkın ötesinde geriye sapkınlıktan başka hiçbir şey kalmaz. Fe ennâ tusrafûne. Nasıl da haktan çevriliyorsunuz? Hayret diyor Allahu Teala. Niye okudum bu ayetleri? Müşrik demek Tanrı tanımaz demek değil. Adamların Allah inancı var. Bak kaç tane ayet okudum. Böyle slogan atarak söylemiyorum. Ayetten referansları var bunların. Hepsi Kur'an'la sabit bunların. Bunlar böyle adamlar.